Evet, bugün Xiaomi diye geçiyor ama yetmiş Mai Dashcam e, marka A sekiz yüz S artı bir de bunun arka kamerası da var. Bunun montajını yapacağız. Kamera dört K ön tarafı, arka tarafı bin seksen p. E, kendi içerisinde bunun, e, G P S alıcısı var. Gittiğiniz yerleri haritadan görebiliyorsunuz ya da hızınızı. O şekilde bakalım. Programını falan kurmayı da ayrıyetten gösteririm. Şimdi montajını yapacağım. Önce bir kutu açılımını yapalım. Şimdi şöyle açalım. Kutuya zarar vermemek önemli. İade olur. İkinci el için satışı olur vesaire. Jelatini mecbur açıyoruz ama. Evet. Şu şekilde kameramız burada. Arka kamera burada. Acaba dedim şeffaf film falan mı ama bakacağım. Aynen, bunlar koruyucu film. Hı hı. Koruyucu filmleri var. Kamera bu şekilde. Yalnız sanki şunun da filmi vardı diye hatırlıyorum ben ama bakacağım. Bazen biliyorsunuz kullanılmış iadeden gelen ürünler oluyor.
Gerçi jelatinini yeni açtık ama. Evet, şarj kablosu. Daha doğrusu güç kablosu bu kapasitörlü. Pil yok. Pilin olmaması daha iyi. Şişiyor çünkü piller. Ben sevmiyorum. İyi değil. Gerek de yok. Çok pil istiyorsanız güçlü bir power bank alıp onu kullanabilirsiniz. Hem bu arada bunun park e, durumundayken kayıt etmesi için aparatlar var. Ona gerek kalmadan bağlayabiliriz. Ben size göstereceğim bunun bağlantısını. Ben yaptırdım. Daha önceki kameram bin seksen p'ydi. Biraz ömrünü tamamladı. Viafo'ydu. Bakın burada adaptörü çıktı. Kırmızı olan iki nokta dört amper diye biliyorum. Evet. Bakın burada yine bir plastik, e, şeyleri kaldırmak için içerideki döşemeleri şey var. Burada yedek bantları var. Bu arka kameranınki. Güzel. Bu, e, arka kameranın uzatma kablosu. Şimdi benim düşüncem, ben buraya daha önce önceki kamerayı tesisatını çekmiştim. Şu arka taraftan geliyor. Tabii benim koltuk yatmıyor. F otuzlar böyle. Şimdi aracın yan panelini şu gördüğünüz söküyoruz. Bunu sökmek çok kolay. Bakın bu şu şekilde dik duruyor. Tamam mı? Şöyle bunun duruşu. Arabada. Şöyle. Şimdi bunun arkasından göstereyim. Şu hareketli bir parça metal olan. Tamam mı? Bunun gördüğünüz gibi bir yönü var. Buradan çıkıyor. Onun için çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın buradan da anlayacağınız üzere bu böyle durduğu için şu kısmı elinizle şöyle yukarı kanırttıktan sonra elinizle ama kumaşı bozmayın. Elinizle şöyle, e, aracın fitillerini söktükten sonra elinizle bunu, bu parçayı şöyle ittirin. Bu diş kurtulsun. Kurtulduktan sonra bunu yukarı çekeceksiniz. Tamam, bunu yukarı çekeceksiniz. Bu buradan yukarı çektiğinizde tık diye geliyor. Şuradaki kavisten dolayı hafif şu tarafa doğru çekmenizi öneririm. Tabi bu işleri biraz yetenek de istiyor. Eğer çok hakim değilseniz yapmayın.
Çünkü tırnakları kırdığınız zaman her şey bitiyor yani. Şimdi ben bu fitili tamamen şuraya kadar indirdim. Neden? Kablonun, arka kamera kablosunu şu aralardan geçireceğim. Burada hava yastığı var, o yüzden dikkatli olun. Dikkatli olun deme nedenim patlaması değil. Şu aradan geçirdim çok kolay bir şekilde. Zaten bunun diğer tarafını görebiliyorsunuz. Şöyle aynı boşluk burada da var. Kablo çok rahat bir şekilde geçiyor. Ee, hava yastığı patladığında hani kablo onu, ya gücü yetmez engellemeye ama yine de hani şeyini bozmasın, dikkat edin. Engellemesin yani, herhangi bir şeyle tıkamayın orayı. Çünkü hava yastığı buradan patlayıp perde şeklinde, bu yan perde hava yastığı böyle şak diye aşağı iniyor şişip. Biraz bol koyar, sıkıştırmazsanız herhangi bir şekilde engel olmaz. Bu yan paneli söktüm. O da çok kolay. Bakın. Ee, bu, bu şekilde burada duruyor böyle. Fitili söktüğünüz an, şuradaki fitili söktüğünüz an o kadar kolay geliyor ki. Yani parmağınızı şuradan, tırnağınızı ya da bu trim açma e, aletlerini alıp kullanabilirsiniz. Şöyle ittirdiğiniz an tak diye şu diş yerinden çıkıyor zaten. Tak. Hemen çıkar. Burayı zaten indirmiştik. Ne yaptık? Buraya biz bir tesisat bağladık. Şimdi benim şu an şurada ee, çok gözükmüyor ama burada hem çakmaklık bağladım. Çakmaklığa da kendi kameranın şarj aletini bağlayıp buralara kelepçeledim. Şu hatta bağlarsanız hiçbir şeye temas etmiyor. Ses de yapmıyor. Ee, ben yine de silikon sprey sıktım. Bakın parıl parıl parlıyor o yüzden. Silikon sprey öneririm. Elektronik yerlere kesinlikle sıkmayın. Trimlerin olduğu yerlere sıkın. Bu şekilde şimdi bu kabloları buraya oturtup sonra fitili buradan çekeceğim. Daha sonra bakın, bunu bilerek tamamlamadım, yarım bıraktım. Çok kolay bir şekilde buradan giriyor. Böyle elinizle şöyle hafif bastırarak, tamam mı? Sakın tırnağınızla döşemeyi yırtmayın. Sakın. Şimdi tek elle zor oluyor ama şu şekilde yapa yapa buradan şu şekilde bunu bakın şuradan çok rahat bir şekilde girdi şu an bak. Bunu ittirerek kalanını sokabilirsiniz. Soktuktan sonra amaç şuraya girmesini sağlamak. Buradan şöyle şuradan içeriye bakın giriyor kablo, soktuğunuzda zaten deli gibi boşluk var. Şu bölgeyi ben ee, kullanacağım arka kamerada.
Ön kamerada da gözümün önünde olmasın diye ben şu bölgeyi koyacağım, kullanacağım. Biraz bir tık aşağı indirebilirsiniz. Kafanızı eğip kamera çalışıyor mu çalışmıyor mu diye görmek için. Şimdi B M W'lerde neredeyse standart. Ben hiç görmedim geri görüş kamerası olmayan ama hani geri görüş kamerası olmayan bir araca, herhangi bir araca bağlıyorsanız tavsiyem o zaman kendi tarafınızda olması. Çünkü aynı zamanda bu geri görüş kamerası olarak da kullanılabiliyor. Tabi elinizle basmanız gerekecek ama bunun aparatları falan da var. Ee, geri görüşe otomatik geçebiliyor arkadaşlar. Şimdi bu yandaki paneli nasıl sokacağız? Şuradaki dişlilere önce güzelce oturtacağız. İki tane var biliyorsunuz. Göstermiştim. Bir tane de arkada var bakın. Beyaz. Kabloyu ben şuradan geçirdim. Kabloyu görüyorsunuz zaten. Bakın iki tane onların yuvası var. O yuvalardan geçirdik. Bakın şurada bu olayın hani şifresi şu arkadaşlar, bakın. Şuradaki yuvarlak plastiğe şu karşısındaki U şeklindeki plastik yukarıdan aşağı bastırarak geçmek zorunda. Şimdi gelelim en zor kısmı. Bunu var ya buraya takmak ölüm yani arkadaşlar. Ha, kabloya çok dikkat ediyorsunuz. Mesela benim kablo şu an araya sıkışmış. Bu olmaz. İptal. Onu bantlayalım o yukarıya. O kablo yoksa sıkışacak ittirdiğimizde. Evet, buna vurduktan sonra o kısım girdi. Sökülmüş halini gördükten sonrasında takması kolay. Şu gözüken beyazlık var ya, ona o tırnak girdi. Bir de bunu fitilleri takarken size bir püf nokta daha söyleyeyim. Bakın şurada bazı yerlerde çıkıntılar var. Bakın. Çıkıntı var. Bu çıkıntı kısımlara gelirken dikkat edin. Şunun ee, arasına girdiğinden emin olun. İki katmanlı ya. Bakın mesela bu bu şekilde kalmaması gerekiyor. Onu oradan kurtarmanız gerekiyor. Böyle kalmasın. Tamam, bunu şu yardımıyla da şey yapabilirsiniz bu arada. Kumaşa dikkat edin sadece.
Şöyle. Ama bunda başka bir olay yok. Dediğim gibi şu çıkıntılara dikkat edin. Şimdi şu kapağı takacağız. Şunu takması da kolay. Şu içeriye gelecek. Bunu yerleştirdik. Aslında şu yukarıyı takmadan önce <laughs> bunu, bunu da taksak olurdu da çok önemli değil. İşte tek elle olunca böyle oluyor. Hı. Önce yukarıyı takıp sonrasında aşağıya gelirsek bir tık daha rahat oluyor arkadaşlar. Şimdi yerleştirdim. Bakın burada tırnak var. Bunları zaten en son bastırdığımızda girecek ama şu. Bakın çok çok kolay. Yani güç bile harcamıyorsunuz. Sonrasında şuradaki fitilleri de takıyoruz. Hop. Bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu arada kendi adaptörünü kullanmak zorundayız. Çünkü ee, titremeler yapıyor ekranda. O yüzden kendi adaptörünü takacağız. Ben şu tesisatı sökeceğim maalesef. Evet. Montajı bitirdim. Güç kablosunu şuradan geçirdim. Burada gözükmüyor yani. Bunu söktüm zaten biliyorsunuz. Şuradan geçirip torpidonun altına Yerleştirdim. İkinci çıkışını da bu arada ben telefonumu şarj etmek için böyle bir kablo sistemi yaptım. Şurada bir delik var zaten. O Baseus marka kablonun ucu çok ince olduğu için oradan ben oraya zarar vermeden geçirdim. Ne işe yarıyor orası bilmiyorum. Ama bu şekilde bunu hallettim. Arka kamerayı buradan geçirerek şöyle arka camın tam ortasına buraya ulaştım. Ben burayı göstermiştim ama kameranın yönü yüzünden orayı almak zorunda kaldım. Bütün kabloyu tekrar söktüm. Şu an hiç dışarıdan baktığınızda şu şekilde gözüküyor ama kablolar da gözükmüyor. Ha, ben bunu yukarı niye almadım derseniz, bunu yukarı aldıkça kamera çok yakın olduğu için şu aynanın ee, kamera çok yakın olduğundan şu aynanın çıkıntısına denk geldiğinden dolayı görüntüyü bozuyor, yani o engelliyor. Ama şu anki açı da fena değil. Kurulumu zaten basit. Açıyorsunuz. Gün, ay, yıl, İngilizce dili vesaire seçiyorsunuz. Şurada System Settings'e girdiğinizde burada Wi-Fi on yazıyor ya, buraya geldiğinizde şifresi var. Bu yetmiş Mai'nin, bunu yazdığınızda zaten kendi uygulaması çıkıyor. Onu indirin, şifrenizi girin. Şifrenizi girdikten sonra da kurulum devam ediyor. Hani öyle bir abartı bir şey olmadığı için sırf video çekmiş olmak için çekmiyorum. A D A S dediği sistem bu arada önünüzdeki araç duruyor, hareket ediyor vesaire. Onu size sesli uyarı olarak söylüyor. Ben şimdi ekranı otuz saniyede kapansın diye ayarlayacağım. Şurada S D kartı bir biçimlendirelim.
Formatting succeeded.
Evet, şu altta bir mavi bir şey çıkıyor. Şimdi benim kart uygun değil buna. Ben öylesine taktım zaten. Onun haricinde söyleyeceğim bir şey var mı? Bakayım şuradan menülere. Video settings'te arkadaşlar e, acil durum kaydı, yani bir sarsıntıda, kaza anında, işte onu hissettiği anda e, kayda başlıyor. Onun yeri ayrı. Bu orta e, düzeyde diyeyim işte parking surveillance e, Parking Surveillance, e, onun ayrıyetten bir modülü var. Bu da aynı şekilde ona bağlı. Aynen ona bağlı. Ee, bunu üç dakika yapın arkadaşlar. Birer dakika aralıklarla kaydetmesin. Çok zor buluyorsunuz bulacağınız şeyi. Benim önceki kameramda beşer dakikaydı. Çok güzeldi. Bu yüksek sıkıştırmada olsun arkadaşlar. Çözünürlükte en yüksek zaten bu oluyor. Daha yukarısı olmuyor. dört K'sı bu. altmış hertz olacak. Hızı da göstersin arkadaşlar. Bu şekilde başka ee, plaka var mıydı? Bunu da hatırlamıyorum da bir bakayım. Plaka yazmıyormuş. Tamam, yani bu kadar ayarları. Bunda da bir şey yok. Gördüğünüz gibi.